Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, büyük dağların ardında, uçsuz bucaksız ormanların ötesinde küçük bir köy varmış. Bu köyde herkesin sevdiği, iyiliğiyle tanınan, altın gibi parlak saçlara sahip Zühre adında bir kız yaşarmış. Zühre'nin saçları o kadar parlakmış ki güneş ışığında sanki bir yıldız gibi ışıldar, onu gören herkes hayran kalırmış. Zühre'nin babası bir oduncu, annesi ise köydeki en iyi halı dokuyucusuymuş. Mutlu bir hayat sürüyorlarmış ama bilmedikleri bir şey varmış. Ormandaki üç dev altın saçlı kızı arıyormuş. Bu üç dev zamanında büyük bir hazineye sahipmiş ama bir bilge büyücü onları lanetlemiş. Gerçek bir iyilikle karşılaşana kadar hazineniz bir taş yığını olarak kalacak. Devler yıllarca ormanda bu laneti kaldıracak, gerçek iyiliğe sahip birini aramışlar. Ama kimse bu sınavı geçememiş. Günlerden bir gün bir çoban devlere altın saçlı kızın köyde yaşadığını söylemiş. Devler hemen köye doğru yola çıkmışlar. Bir gece devler köye vardığında altın saçlı kızı bulmak için evleri tek tek dolaşmaya başlamışlar. Bunu gören Zühre'nin annesi kızını saklamak için onu büyük bir yün sepetinin içine koymuş. Ancak devlerden en kurnaz olanı sepetin içinden hafifçe taşan altın saçları fark etmiş. Devlerden biri kızın kolunu tutup çekmiş ve onu alıp ormanın derinliklerine götürmüşler. Zavallı Zühre korksa da içindeki cesareti kaybetmemiş. Devlerin mağarasına vardıklarında devlerin başı ona şöyle demiş. Senin iyilik dolu olduğunu söylüyorlar. Eğer gerçekten kalbin temizse bu laneti kaldırabilirsin. Ama yalan söylüyorsan burada sonsuza kadar kalırsın. Zühre korksa da içindeki iyiliği korumuş. Nasıl yardımcı olabilirim diye sormuş. Devler laneti kaldırmak için ne yapmaları gerektiğini bilmediklerini söylemişler. Zühre ise büyücülerin sözlerini düşünerek şöyle demiş. Belki de lanet sadece başkalarına iyilik yaparak kalkabilir. Devler şaşırmış. Çünkü hayatları boyunca hep kendilerini düşündükleri için kimseye iyilik yapmamışlar. Bunun üzerine Zühre devlere ilk dersini vermiş. Eğer iyiliğin ne olduğunu bilmiyorsanız hadi başlayalım.
İlk olarak devlerden biri ormandaki susuz kalmış kuşlara su vermiş. Diğeri yolda ayağına taş battığı için yürüyemeyen bir geyiğe yardım etmiş. Üçüncü dev ise yıllardır tutsak ettiği küçük bir tilkiyi serbest bırakmış. Her yaptıkları iyilikle birlikte devlerin kalbi hafifleşmiş ve üzerlerindeki lanet biraz daha kalkmaya başlamış. Zühre saçlarından bir tutam alıp devlerin ellerine koymuş ve demiş ki, gerçek iyiliği öğrendiğinizde saçlarım size ışık olacak. Devler Zühre sayesinde ilk defa gerçek iyiliği tatmışlar. Bunu fark ettiklerinde bir anda tüm mağara sarsılmaya başlamış. Daha önce taş yığını olan büyük hazine, altın ve mücevherlerle dolu gerçek bir defineye dönüşmüş. Devler artık eski hırslı yaratıklar değilmiş. Zühre'ye minnettarlıkla bakmışlar ve ona şöyle demişler: Bizi değiştirdin, bu hazineyi seninle paylaşmak istiyoruz. Ancak altın saçlı kız, benim en büyük hazinem iyilik yapmaktır demiş ve hazineden hiçbir şey almamış. Tek isteği köyüne dönmekmiş. Devler ona en büyük iyiliği yaparak onu sırtlarına alıp hızla köyüne götürmüşler. Köye vardıklarında herkes Zühre'yi görünce sevinçten ağlamış. Annesi ona sarılmış, babası gözyaşlarını tutamamış. O günden sonra devler ormandaki en güvenilir koruyucular olmuş. Ne zaman biri yardıma muhtaç olsa ormandaki devler hemen yardıma koşarmış. Altın saçlı kızın adı ise asla unutulmamış ve böylece iyilik her zaman kazanmış. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatana, birisi dinleyene, birisi de içindeki iyiliği asla kaybetmeyene.